Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrak ve vada'na anke vizrak ellezî anqada zahrak ve rafa'nâ leke zikrak fe inne ma'al usri yusran inne ma'al usri yusra fe izâ feragte fansab ve ilâ rabbike fergab. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey Muhammed! Biz senin göğsünü açmadık mı? Ve senden yükünü atmadık mı? Ki o yük ağırlığı ile senin belini bükmüştü. Senin şanını yüceltmedik mi? Şüphesiz her zorlukla beraber bir kolaylık vardır. O halde bir işten boşaldın mı, diğer bir işe kalk ve yorul ve yalnızca Rabbine yönel. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli vec'al li veziren min ehli. Değerli kardeşlerim, bugünkü sohbetimizi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetini anlamaya, onu tanımaya gayret edeceğiz. Burada sünneti anlatırken hem şer'i anlamda sünnetin tanımını yapacağız. Aynı zamanda fıkıh ve ibadette de sünnetin tanımını ve önemini ifade edeceğiz inşallah. Bunu yaparken sizlerle değerli kardeşim bazı yazılı maddeler halinde konuyu daha iyi anlayabilmemiz açısından yazılı bir tahta kullanacağız. Tabi dersimize başlamadan önce sizlerden bir istirhamım var.
Malumunuz Peygamber Aleyhisselam'dan bahsederken biraz onun havasına da girmemiz gerekir. Acaba Resulullah'ın hayatını anlarken, onları Resulullah'a tanıtırken onun ruh dünyasını anlamamızda fayda vardır. O yüzden şimdi kardeşlerim sizden bir dakikalığına gözlerinizi kapatmanızı, kendinizi Resulullah Aleyhisselam'ın huzurunda olduğunuzu düşünerek tefekkür etmenizi rica ediyorum. Buyurun Efendimiz'i düşünelim inşallah. Allah sizden razı olsun. Evet değerli kardeşler, sünnetin şer'i veya inançtaki tanımını sizlerle paylaşacağız. Sünnet, yol veya tabiat manalarını taşır. Kelime yani lügat olarak bu manaları taşır. Şeriatta ise sünnet Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın haricen yani nafile olarak işlemiş olduğu fiiller veya sözler diye tanımlayabiliriz. Resulullah Aleyhisselam'ın bu fiil ve sözleri değerli kardeşlerim vahiyden kaynaklanır. Yani Resulullah'ın terbiyesi eşittir vahiy desteklidir. Bunun şöyle bir delili var. Cenab-ı Allah diyor ki o kendi hevasından bir söz söylemez. O kendisine bildirilen vahiyden başkası değildir. Yine Cenab-ı Allah buyurur ki de ki ben sizi ancak vahiy ile uyarıyorum. Yani Resulullah'ın Sünneti vahiy ile başlar. Değerli kardeşler, Kur'an-ı Kerim biliyorsunuz sünnetin konumunu apaçık bir şekilde belirtmiştir. Kur'an-ı Kerim'de Müslümanlar için şer'i bir delil teşkil eder sünnet. Yani biz Kur'an-ı Kerim'i anlarken sadece Kur'an'ın manasına bakarak sadece mealen bir delil ne yapamayız, çıkaramayız. Dolayısıyla Kur'an'a göre sünnetin konumu değerli kardeşlerim delildir, şer'i delildir ve kat'i bir delildir. Aynı şekilde sünnet lafız olarak evet belki peygamberin lafzıdır ama bu lafızlar, bu söylemler vahiyle desteklidir. Allahu Teala'nın terbiyesinden geçmiştir. Dolayısıyla Efendimiz tamamen vahiyin terbiyesinde bir hayat sürmüştür. Dediğimiz gibi sünnet ve kitap arasında hiçbir fark yoktur. İkisini bir bütün olarak değerlendiriyoruz. Yani kısaca şunu söyleyebiliriz. Kur'an ana hatlarıyla mevzuları anlatır. Konunun genelini kapsar, genelini ifade eder. Sünnet, yani Resulullah'ın sünneti muhtevadır. Yani onu açıklar. Dolayısıyla Kur'an'ı anlamak için Resul-i Ekrem'in hayatını iyi bilmemiz gerekir. Resulullah Aleyhisselam getirdiği Kur'an'ın mesajını anlatırken bunları açıklamıştır. İşte namazın Allah-u Teala namazı bize emrederken Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onun kılınış şeklini, kaç rekat olduğunu, hangi vakitlerde kılınması gerektiğini kendi hayatında bizlere ne yapmıştır değerli kardeşlerim, göstermiştir. Eğer bir insan dese ki ben Kur'an'la yetiniyorum derse bu çok sakat bir görüş olur ki Efendimiz bu konuda bizleri uyarmıştır. Şöyle demiştir değerli kardeşlerim.
Diyor, ileride sizden bir adam koltuğuna geçip oturacak ve şöyle bir hadis okuyacak. Diyecek ki sizinle benim aramda Allah'ın kitabı vardır. Allah'ın haram saydığını haram kabul ederiz. Helal saydığında helal kabul ederiz. Efendimiz burada şöyle diyor. Dikkat edin. Dikkat edin. Dikkatimizi bir konuya çekiyor. Allah'ın Resulü'nün haram kılması Allah'ın haram kılmasıdır. Dolayısıyla burada bize